Türk kadının güçlenmesi için çalıştı denebilir.
Evet.
Denmesini isterim. Yani çünkü e, hakikaten onu yap, onu yaptım ve nispeten e, bir şey, en azından geri bildirimler onu gösteriyor ki birçok genç kızın hayatına dokunmuşum. E, o da tabii beni manevi olarak en çok tatmin eden şey. Çünkü ben e, Türk kadınının güçlü olması, iyi, güzel ailelerin olması için çalışması gerektiğini, dengeli ailelerin olması için ve kadının başına gelebilecek her türlü problem için mutlaka kendi parasını kazanmasını, ekonomik özgürlüğünün olmasını çok önemsedim ve bu bu retoriğim hiç değişmedi. Yani ben seksen altı yılında Amerika'dan döndüğümden beri, gelecek sene kırk yıl oluyor, e, iş dünyasındayım. E, hep bunu söyledim. Hiç çizgim değişmedi. Hiç farklı bir şey de söylemedim. Farklı bir alanda da çalışmadım. E, hiç fark etmez. Kadın nereden geliyorsa gelsin. Yeter ki gücünün farkında olsun ve güzel bir aile, iyi bir aile kurması, güzel bir ülkemiz olması için bu eşitliğin e, oturması gerektiğini e, ve kendisini de garantiye almasını istediğimden e, hep bunun öncüsü oldum ve bunun bayrağını taşıdım.
Kesinlikle.